Guddan tumse na ho payega guddan guddan.
Vay canına, bu arada lütfen hepimiz için lezzetli yiyecekler getir, olur mu Alişa? Hemen getir lütfen, çok acıktık.
Kızım, sence bu plan işe yarayacak mı? Ne diyorsun?
Akşat ve ben birbirimiz olmadan ne kadar mutlu görünürsek onu o kadar çabuk eve getirecektir.
Hepimiz oruç tutuyoruz ama sen Alişa'dan bizim için yemek getirmesini istedin.
Ya bize yemek getirirse yiyecek miyiz?
Bu ne Revati? Bugün karvaçut ama sen kendini tıka basa dolduruyorsun.
Söylesene, sorun ne?
Aslında sorun yok. Sadece eşim olarak saygılı olmanı umuyordum. Diğer eşlerin kocalarının uzun yaşaması için nasıl oruç tuttuklarını görmedin mi?
Bu ilişkiden çok fazla beklentin yok mu senin?
Sevgili karıcığım, bak, karı koca ilişkisi her zaman böyledir.
Dur bir dakika. Sen ne söyledin? Bir karı koca ilişkisi mi?
Evet.
Aramızda ilişkinin bir köpekle sahibi arasında bir ilişki olduğunu unuttun mu? Bir vezir ve bir piyon. Anladın mı? <laughs> Ayrıca ilişkimiz sahte canım. Her gün aşağılanmak ve bunun hatırlanması hoşuna mı gidiyor senin acaba? Ve sana boşanma kağıtlarını da gösterdim. Yani bu evlilik anlamsız.
Bu kadar yeter. Sen kim olduğunu sanıyorsun ha? Bana istediğin gibi davranabileceğini mi sanıyordun? Söyle.
Evet, davranabilirim. Kendi çıkarım için çalışacağım. Seni mutlu etmek için evlenmedim ben.
Güzel. Peki. Ben de çıkarım neyse onu yapacağım. Acı çekmem falan hiç umurumda değil.
Dur bir saniye. Bunu yapmayı aklından bile geçirme. Seni parmaklıklar ardına gönderebilirim. Umarım burada benim sayemde lüks bir hayat yaşadığını biliyorsundur. Yoksa hapiste çürüyor olurdun.
Revati!
Parv'ın benim kardeşim olduğunu unutma. Biz bir takımız ve burada olmak için nedenlerimiz var, tamam mı? Kimse bir diğerine iyilik yapmıyor.
Ben de ona bunu anlatmaya çalışıyorum. Bizim bir takım olduğumuzu. Biz ne evli bir çiftiz ne de arkadaş. Bunu ona açıkla. Bana emir vermeye çalışıyor. Sınırlarını bil.
Şunu gördün mü? Benimle çok kaba konuştu. Sana söylüyorum bak, çok küstahlaşmaya başladı.
Her şeyi gördüm. Onun da zamanı gelecek. Ama zamanı gelene kadar beklemeliyiz, anladın mı beni? Doğru zaman geldiğinde ona haddini bildireceğiz.
Yani bizi aşağılamasına izin mi verelim?
Parv, Revati sadece Alişa yüzünden kibirli ve güçlü davranıyor. Karşısındaki kişinin ablası Guddan olduğunu unutuyor ve bu yüzden hiç sorun yok. Anladın mı? Gel git dönene kadar bekleyeceğiz. O zamana kadar bırak da kız kardeşler savaşsın. Tamam mı? Guddan babaanne ve iki geliniyle restorana gitti. Eminim orada olay çıkaracaklardır mutlaka.
Buyurun. Özel insanlar için özel yemekler. Karnınızı doyurun millet.
Hadi yemek yiyelim olur mu? Hadi başlayalım.
Anne farkında değilsin ama başımız belada. Bugün karvaçut. Yemek yiyemeyiz.
Ne yapacağım? Tanrım bana bir fikir ver lütfen. Bana suyu uzatır mısın lütfen? Teşekkür ederim. Durun bekleyin. Kimse yemesin olur mu?
Neden olmasın? Ha? Yemekler çok güzel görünüyor.
Evet anneciğim, yemekler çok lezzetli ama şuna baksana. Yemeğin içinde bir saç teli var.
Saç mı?
Yemekte saç var.
Lütfen suyu uzatır mısın bana? Alişa bu ne böyle? Akşat'ın hazırladığı yemekten saç çıktı. Buna müsaade etmeyeceğim. Nerede o? Onunla bu konuda konuşmam lazım.
Hadi gelin, biz gidelim.
Bekle bir dakika. Ne yapıyorsunuz burada? Önlük ve şapka takmalısınız. Ne yapıyorsunuz burada? Önlük ve şapka olmadan mutfağa giremezsiniz.
Yemekte saça yer yok, öyle değil mi?
Bu ne demek? Saçma sapan konuşuyorsun.
Gerçek bu. Bu mutfaktan birinin saçı yemeğin içine düşmüş ve o yemek bize, yani müşterilerinize servis edildi.
Bu mümkün değil.
Aynen öyle oldu. Müşterilerinize saçlı yemek mi servis ediyorsun sen Akşat? Diğer müşterilerin önünde olay çıkarmadığımız için minnettar olman gerekirdi. Sana şikayete geldik, yoksa bunca yıldır bir şef olarak kazandığın saygıyı kaybedebilirdin, değil mi? Hem sen hem de stajyerin.
Bak Guddan, yemeğimin kalitesini sorguluyorsun. İşimde dürüst olduğumu gayet iyi biliyorsun.
Evet, ne kadar dürüst olduğunuzu biliyorum. O zaman neden müşterilerinden özür dilemiyorsun Akşat, söyler misin? Hatalı olduğunu kabul etmeyip inkar ediyorsun bir de. Sen nasıl bir şefsin?
Affedersin, bu benim hatam değil.
Evet, senin hatan. Bunu söyleyeceğini biliyordum ama. Bu yüzden kanıt getirdim. Bakar mısın? Bu senin hatan Akşat. Bak bak, iyice bak.
Ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Evden ayrıldığıma çok sevinmiş olmalısın. Ama burası benim restoranım ve benim mutfağım ve mutfağımda bu saçmalığa izin vermeyeceğim.
Sırf buranın sahibi olduğun için saçla yemek yememizi mi istiyorsun?
Yiyebilirsin. Ayrıca o benim saçım değil, senin saçın. Uzunluğuna bakarsak.
Ne kadar utanmazsın sen Akşat. Buraya gelirken ilişkilerimizi bir kenara bırakıp Indor'un ünlü şefinin pişirdiği yemeği yemek istemiştik. Ve bunun için para ödeyeceğiz, değil mi? Bir şey söyleyebilir miyim Akşat? Buraya ailen olarak gelmedik biz. Biz senin müşteriniz. Ve müşterinle bu şekilde konuşamazsın, değil mi? Şikayet ettiğimizde bizi sorgulayamazsın. Tabii söylenmek istiyorsan çekinme. Gördüğüm kadarıyla ne yemek yapabiliyorsun ne de konuşacak terbiyen var. Sana bir tavsiye vereyim. Kibarca konuşmalı ve yemeğine daha az tuz eklemelisin bence Akşat. Belki daha çok iş alırsın.
Benim terbiyem yok. Git buradan.
Gidelim anneciğim.
Neden hepiniz bir tiyatro grubuna katılmıyorsunuz? Ya da oyunlarda rol almalısınız. Ve sen. Pireyi deve yapmakta çok iyisin Guddan. İyi bir oyuncu olduğunu kabul ediyorum. Ama diğerleri? Onları eğitmek için ne zaman vakit buldun? Burada zamanını boşa harcamayı bırak. Mumbai'ye gitmelisin. Sende potansiyel var. Oyunculuk yeteneklerinle herkesi kandırabilirsin. Ama ben hariç. Çünkü ben sıradan biri değilim. Ben Alisha Antara Cinnal'ım. Daha büyük sessiz sinema gösterileri yaptım. Bu benim ilk günüm. Biraz tatlı alın. Hepiniz yiyebilirsiniz. Kekin içinde saç yok. Yemin ederim. Sizi beslememe izin verin. Ne de olsa şefin özel misafirlerisiniz değil mi? Yemek yemeden gitmenize izin veremem. Guddan. Al Guddan. Ye hadi.
Ne pahasına olursa olsun karvaçut orucumu yarıda kesemem. Senin hatırın için bile Alişa.
Ye hadi Guddan. Hadi hadi ye şunu. Hadi. Hadi ye.
Alişa, kes şunu.
Evet biliyordum. Siz hepiniz hilekarsınız. Beni saf ve aptal mı sanıyorsunuz? Bütün bu kadınlar süslenip püslenip buraya gelip beni kandırmaya çalışıyorlar. Bugünün karvaçut olduğunu bilmediğimi sanıyorlar. Ve sen bu planın başarılı olması için bana zor anlar yaşattın. Ama gerçek ortaya çıktı işte. Çocuklar bile bu kadınlar kadar dramatik davranmıyor. Ve şimdi <laughs> acınızı görebiliyorum. Görmek istediğim şey buydu. İkiniz de bunu bastırmaya çalışıyorsunuz. Beni kandırmak için işbirliği yaptığın Akşat Cindal benim babam Guddan. Şunu unutmayın. Rahat ve lüks bir hayat sürdünüz. Ben de sizin gibi değil, sokaklarda yaşadım. Yalanı gerçeği ayırt edebiliyorum. Gözlerim kapalı bile yapabilirim. Benimle resmen dalga geçtiniz. Artık şimdi sıra bende. Sizinle nasıl dalga geçeceğimi izleyin. Ben bunu yaptığımda gülemeyeceksiniz. Acı çekeceksiniz. Sadece bekle ve gör Bayşe. Artık beni durduramazsın.
Planımız başarısız oldu. Şimdi ne yapacağız? Anne, 24 saat içinde Ece'yi eve nasıl getireceksin?
Hey, geri döndün. Ama Bay Cindal seninle değil mi? Evet, nasıl olsun ki? Alişa saftır, onu kandırabilirsin. Ama beni kandırmak seni aşar. Alişa benim piyonum ve ben onu senin aptalca hareketlerinin hakkında bilgilendirdim.
Utanmıyor musun sen?
Dur, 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 dur. Bekle, zamanını boşa harcamak yerine neden şuraya bakmıyorsun?
Saat 12. Mücadelenin yarısını kaybettin. Daha 12 saatin var. Tatmin olmak için birkaç maskaralık daha deneyebilirsin ama sana şunu söyleyeyim. Bay Cindal ne buraya geri gelecek ne de orucunu açmana yardımcı olacak. Kaybettiğinde lütfen ismini değiştir abla. Kaybeden Guddan olarak. <laughs> Anladın mı?
Bir şeyler düşünmem lazım. Sadece 12 saatim var. Akşat'ı 12 saat içinde nasıl eve getireceğim bilmiyorum bile.
Bu son. Şefe söyle. Gelecek haftanın menüsü bu.
Evet efendim.
Teşekkür ederim.
Efendim, iyi misiniz?
Ah, İyiyim, iyiyim.
İyi misiniz efendim? Efendim, biraz su alın.
Ben iyiyim, teşekkür ederim. Lütfen bunu al.
Tamam efendim.
Merhaba.
Akşat, sen iyi misin? Ben çok endişeli hissediyorum. Restoranda çok yoğunsun. Alişa sana zor anlar yaşatıyor. Bir şey yiyip içmiyorsun bile. Lütfen bir şeyler ye Akşat, olur mu? Akşat bak sana söylüyorum. Lütfen, lütfen orucunu boz artık. Ben çok endişeliyim. Sen iyi misin gerçekten?
Sana iyi olmadığımı düşündüren nedir söylesene.
Çünkü kalbim öyle diyor ve kalbim asla yalan söylemez Akşat. Sen oruç tutmaya alışkın değilsin biliyorum. O yüzden lütfen bir şeyler ye. Biraz su iç ve vücudun enerji dolsun, olur mu? Yoksa devam edemezsin.
Öyle mi? Guddan Akşat Cindal, bana şunu söyle. Renkleri sevmezdim. Sadece siyaha düşkündüm. Arkadaşlığa da alışkın değildim. Yalnızlık benim tek yoldaşımdı. Kusurlara da alışkın değildim. Her şeyin mükemmel olmasını isterdim. Ama sen hayatıma girdiğinden beri alışkanlıklarım değişti. Sen bir alışkanlık haline geldin. Seni seviyorum ve sen benim aşkımsın. Bu yüzden aya baktıktan sonra seninle birlikte orucumu açacağım. O kadar.
Anlıyorum.
Üzgünüm Guddan. Alişa yüzünden uzak durmak zorundayız. Benim küçük kızım...
Dur bekle. Yani harika şeyler söylüyorsun Akşat. Ben senin alışkanlığınım ve bana tapıyorsun. Ama sonra beni yabancılaştırıyorsun. Kızım derken neyi kastediyorsun anlayamıyorum bir türlü. O bizim kızımız.
Pekala, özür dilerim. Demek istediğim bu değildi. O bizim kızımız, tamam mı?
Akşat, bu sorunda beraberiz canım. Birlikte çözeceğiz bu sorunu, anlıyor musun? Sadece bekle. Ne kadar zor olursa olsun. Bir babayı kızıyla yeniden bir araya getireceğim. İnancını kaybetme, olur mu Akşat? Her şey yoluna girecek. Hiç üzülme.
Guddan, biz birlikte olduğumuz sürece her sorunu çözebileceğimizi iyi biliyorum. Guddan, orucunu nasıl açacaksın?
<laughs> Hadi ama orucumu nasıl açacağım diye endişeleniyor musun? Açacağım ben. Hem hiç kaybetmedim ki Akşat. Her şeyi yapabilirim ben. Bekle ve gör. Ay doğmadan önce Alişa ile birlikte evde olacaksın, tamam mı? Beni yedirecek ve orucumu açacaksın. Ve biliyor musun Akşat, sadece inanman lazım. Her şey o zaman yerli yerine oturacak. Her şey çok güzel olacak.
İnancım var Guddan. Sana tüm kalbimle inanıyorum.
Peki Akşat. Ben kapatıyorum.
Tamam, kendine iyi bak.
Anneciğim. Neyin var anneciğim? Niye üzgünsün böyle? Her şey yolunda mı?
Endişelenmem için bir sebep var canım. Günün yarısı geçti. Neredeyse alacakaranlık oldu. Ay doğmadan Akşat eve nasıl gelecek? Guddan orucunu nasıl açacaksın kızım?
Anne, günün yarısı geçti ama günün diğer yarısı bende, öyle değil mi? İnan bana her şey yoluna girecek anneciğim.
Evet ama nasıl olacak bu?
Her şey yerli yerine oturacak. Benim bir sırrım var anne. Sana söyleyeyim. Alişa'nın Akşat'ı eve getireceği bir planım var anneciğim. Sen hiç merak etme, olur mu? Her şey yoluna girecek.
Gerçekten mi?
Eminim ki ay doğmadan burada olacaklardır. Bana yemek yedirecek ve orucumu açacak.
Nasıl olacak peki?
Benim inancım var anneciğim.
Sen otur ve meditasyon yap. Tüm sorunları çözebilseydi herkes meditasyon yapardı. Hey, dinliyor musun sen? Kes şunu ve ne yapacağımızı düşünmeye başla. Tamam, sen burada otur ve meditasyon yap. Ben bir şey düşünürüm.
Sen bir aptalsın Revati.
Ne?
Sen aptalsın ve saf birisin.
Ağzından çıkana dikkat et.
Sen düşünmelisin, ben değil. Yeni bir plan, yeni bir çözüm falan düşün.
Gerçekten mi? Madem bu kadar zekisin, neden yeni bir plan düşünmüyorsun acaba?
Zaten gözlerim kapalıyken yaptığım şey buydu. Çünkü sen benim gördüklerimi göremiyorsun. Anladın mı beni Revati?
Sen ne görüyorsun?
Revati, kafanı çalıştır ve bir düşün. Ya bu sorundan kurtulursak o zaman ne olacak? Guddan çok huzursuz ve umutsuz olmaya başladı, değil mi?
Doğru.
Ece'nin Alişa ile eve gelmesini istiyor. Çünkü bugün Karvaçut günü. Ay doğmadan önce şunu bir düşün, tamam mı? Ya Guddan ay doğmadan önce orucunu bozarsa ne olacak? O zaman Ece ve Alişa'nın geri gelmesi hiçbir işe yaramaz, değil mi?
Doğru ya.
Revati, öyle bir plan yapmalısın ki ablan orucunu bozmak zorunda kalsın.
Sen gerisini bana bırak. Ben onun kız kardeşiyim ve ablamın zayıflıklarını bilirim.
Planın ne Revati?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.